Yapılan incelemelerde Fatih'in bir son seferinin Mısır olduğunu biliyoruz. Bir kere İtalya'ya gidecek olsa Anadolu'ya geçmez. Arnavutluğa gider, Arnavutluk'tan geçer. Bu sistem bu şekilde. Fakat Gebze'de Hünkâr Çayırı'nda üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'de vefat ediyor.
Biraz şaibeli bir ölüm.
Büyük Türk hükümdarı işte zehirlendi mi, öldü mü hala çözülmüş bir mesele değildir.
Zehirlendi mi, öldürüldü mü?
Ben de çok okudum, çok şey ettim, çözemedik.
Hala bir mutabakat sağlanamadı sanırım.
Ee, hala şey yok. Yani bir mezarın açılıp inceleme yapılması lazım. Bu da tabii İslami açıdan fetva alınması lazım. Bu dediğimiz gibi e, tartışılan bir husus.
Bir de gut hastalığı sebebiyle sanırım öldü, öldü söyleniyor.
Gut hastalığı e, vücudu tahrip eden ama ölümcül bir hastalık değil. Gut vücuttaki ürik asidin artmasından dolayı, aşırı protein tüketiminden dolayı vücutta şişlere ve hareket kabiliyetinin azalmasına sebebiyet veriyor. Fatih, fakat Fatih'in şeker olduğunu biliyoruz. Çünkü şekerde biliyorsunuz aşırı şişmanlama ve zayıflama vardır. Ömrünün sonlarında bu şekilde bir şeker ve muhtemelen kalp rahatsızlıklarının vücudu şey etmesi var. Tabi burada daha önce de söyledik. Fatih vefat ettiğinde kırk dokuz yaşında. O dönemde ortalama ömür yirmi sekiz. Bugüne göre kırk dokuz genç. Yani o döneme göre değil. Tabi mesela arkadaşlar şeye gelelim. Bu Fatih'in kaftanı. Devam edelim. Fatih'in altın parası. İlk defa altın para bu dönemde basılmıştır.
Bu dönemde mi basılıyor?
Altın para tabi piyasada kullanılan bir şey değil. Hesap için yapılıyor. Asıl altın para gümüş para. Devam.
Hesap için mi yapılıyor dediniz?
Tabi genelde bu Fatih'in divanı seninle alakalı meşhur Avni Divanı.
Neden? Evet. Avni Divanı.
Bu birkaç kere yayınlandı.
Evet.
Devam edelim. Fatih'in kılıcı. iki tane kılıcı var elimizde. Devam arkadaşlar. Bu da Fatih'in sona çizilmiş bir minyatürü.
Minyatür.
Şimdi Fatih tabi vefat ettikten sonra e, çok şeyli bir şey oluyor.
Cenaze merasimi. Evet.
Cenazesi ve tasvir ediliyor. Dönemin kaynakları da. E, Şeyh Vefa'nın oğlu Şeyh Musluhüddin bizzat kıldırıyor. İkinci bir tabi çünkü şey Fatih İstanbul Yahudi Haham başlığını ve şeyi e, Ortodoks Patrikliğini tek ihya ediyor.
Gayrimüslimler tarafından da seviliyordu değil mi Fatih?
Çünkü Latinler geldiği için Katolik olmak üzereyken şey yapılıyor. Atların gözlerine tuz serpiliyor. Atların e, kuyrukları kesiliyor. Sultanın sarığı ve kırılmış şeyler tabutun üzerine konuluyor. Bu eski Türk geleneği. E, tarikat mensupları katılıyor davullarıyla. Hristiyanlar İncil ve büyük mumlarla, Yahudiler Tevrat'ta katılıyorlar ve Fatih'in mezarı Fatih Camii'ne kadar getiriliyor ve sultanın mezarı daha türbesi sona yapılıyor. Sarık ve kılıcı üzerine konuluyor. Tabi Fatih Türbesi günümüzde de en çok ziyaret edilen yerlerden birisidir. Fatih'in e, Osmanlı döneminde de sefere çıkmadan padişahlar önce Eyüp'e, sonra Fatih ve Yavuz Türbesi'ne geliyorlardı.
Ziyaret ediyor.
Tabii şimdi Fatih, e, kaç dakikamız kaldı? Beş mi kaldı?
Beş dakikamız var hocam.
Fatih'in şimdi fütuhatı vesairesi büyük bir asker, çok büyük bir asker, büyük bir maraşal.
Evet. Bir de entelektüel şahsiyeti var.
E, fakat şimdi şöyle bazı şeyler vardır.
Onu da konuşalım.
İşte Avrupalılar bir Hristiyan oldu diye bir dedikodu çıkarmışlar. Böyle bir şey yoktur. Ee, annesi bir kere Hristiyan diye söylerler. O Mara Hatun değildir annesi. Hüma Hatun isimli. Muhtemelen Hristiyanlıktan Müslüman olan ve Fatih'in şehzadeliğinde vefat etmiş birisidir. Papa'nın bir mektubu vardır. Sonra cevap da gelmiştir. Bu doğru değildir. Tabii Fatih döneminde Osmanlı İmparatorluğu artık bir bölgesel güç haline geliyor. En önemli şeylerden birisi Türk aristokrasisini artan kapı kullarıyla dengeleyip merkezi otoriteyi kuruyor. Yani artık Fetret devrindeki uç beyleri eski güçleri yok. Fatih artık bir imparator, bir padişah, büyük bir e, hükümdar olup sözü dinlenen kişi geliyor. Devletin edebiyatı, bürokrasisi, hukuku sistemi hep bu dönemde klasik haline almıştır. Kanunnameyi derletmiştir. Bu kanunname de sahte diye söylenir ama doğru değildir. Bu kanunname de gerçektir. Osmanlı Karadeniz'de ciddi bir üstünlük kurmuştur. İstanbul'u büyütmüştür. Ee, tabii e, dediğimiz gibi aynı zamanda çok ufku açık bir padişah. Kendi Hristiyanlarla huzurlarında tartışıyor. Mesela üçe dördü verebilir miyiz arkadaşlar? Patrik'le mesela Hristiyanlığı tartışmış. Sonra bunu yazdırtmış. Böyle şeyler, evet, burada Genetius da Hristiyanlık tartışması yapıyor.
Bu kadar fetih yapan bir padişahın arka planda bu kadar entelektüel olması hakikaten çok dikkat çekici.
Ee, tabii meraklı. Ee, Avrupa tarihlerini okuyor, okutuyor vesaire yapıyor. Birçok yabancı ona kitaplarını ithaf ediyor. Latince ve Yunanca yazıyorlar. Ve Topkapı Sarayı bu açıdan çok zengindir. Çünkü meraklı. Yalnızca sadece Batı'ya meraklı değil. Mesela Gazali ile İbn Rüşd arasında tehavüt tartışması var biliyorsun.
Hı.
Felsefenin tuta- tutarsızlığı, tutarsızlığın tutar.
Evet. Tutarsızlıklar üzerine.
Gazali bir kitap yazar. Tehavütü Felasife diye. E, filozofların tutarsızlığı diye. Onun üzerine Gazali de e, tehavütü tehavütü yazar.
Evet, tutarsın tutarsızlığı.
Tutarsızlığın tutarsızlığı. Bunu kendi döneminde canlandırıyor. Hocazade ile bir diğer alime diyor ki şeyi tartışın. Gazali İbn Rüşd'ü. Birisi Gazali, birisi İbn Rüşd'ü tutuyor ve üçüncü bir tehavüt furyası ortaya çıkıyor. Yani böyle meraklı. Mesela huzurunda İtalyanlar, danışmanlar var, onlarla tartışıyor. İtalya'nın geleceğini tartışıyorlar. Diyorlar ki onlar mesela, İtalya o dönemde kağıt üzerinde yirmi tane devasa güç var. Bir araya gelse Osmanlı'dan güçlü.
İşte biz bir araya gelsek daha güçlüyüz diyor ki ey bu Floransalı Benotto diyor. Siz Roma'da çok güçlüydünüz, bir daha bir araya gelme ihtimaliniz yok diyor. Gerçekten de Avrupa'nın en son milli birliğini kuran devlet kim olmuştur? İtalya olmuştur. Çünkü o her güç odağı aynı zamanda iktidarı bırakmak istemiyor. Yani dediğimiz gibi Fatih'in yaptırdığı aynı zamanda resimler de İtalya'dan mesela Barış Anlaşması'nda o maddeyi de koyduruyor. Diyor ki bize ressam göndereceksiniz ve ressam geliyor. Mesela o dönemde birçok kitabın tercümesini yaptırıyor. Mesela Batlamyus'un coğrafyasını tercüme ettiriyor. Arapçaya tercüme ediliyor.
Evet.
Türkçe o dönemde hala yeterli olarak görülmüyor. Ve Fatih Ali Kuşçu'yu davet ediyor.
Ali Kuşçu'yu davet ediyor. Evet.
Çok büyük bir alim ama Ali Kuşçu şanssızlığımız iki sene sonra vefat etmiştir.
Hı hı. Evet.
Ama Molla Lütfü gibi şeyleri e, yetiştirmiştir. Yani kendi dönemi e, fütuhatın yanı sıra çok büyük bir entelektüeldir.
Ahmet Paşa'nın bir idam ettirilme kararı var.
O tabi Ahmet Paşa ile kendi döneminde Şair'le arası bozulmuştur.
Evet. Hı hı.
E, fakat Ahmet Paşa'nın bazı problemleri vardır.
Dedikodu.
O problemlerden dolayı e, tavrı konulmuştur.
Ama Kerem kasidesiyle e, o idamdan kurtuluyordu bildiğimiz kadarıyla.
Tabi. Tabi yani şeyleri var çünkü bazı içki vesaireyle şeyle Melih'i de aynı şekildedir.
Evet.
Ee, o tür şeylere izin verin, vermiyor mesela böyle derler işte Fatih şöyleydi böyleydi içeride öyle değil. Fatih Sultan Mehmet içki kullanmayan bir padişah. Yani o çünkü Melih'i saraydan sürüyor yani sırf o yüzden dolayı Fatih Sultan Mehmet kendi döneminde komple bir hükümdarlık örneği olmuştur ve Türk tarihinde de hala izi devam eden bir padişahtır.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz hocam. E, iki bölüm Cihan İmparatoru olan Fatih Sultan Mehmet'i konuştuk.
Evet.
İstanbul'un fethini ele aldık. O fetih sürecindeki hazırlıklarda neler yaşandı bunları anlattık. Ve en nihayetinde de fetihten sonra neler yaşandı. Bu programımızda bunları söz konusu ettik. Fatih'in entelektüel yaşamına da şöyle bir göz atmış olduk. E, gayet güzel bir program oldu.
Evet. Tabii kaç program yapsanız yetmez.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Çünkü Fatih çok teferruatlı bir hükümdar.
Evet.
Ee, ancak dediğimiz gibi Türk tarihinde o vurduğu damgayla hala izi silinmemiştir, devam etmektedir.
Evet, meraklılarına da duyurulur buradan programlarımız. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.